Hocam bir kimse zekatını başka bir şehre gönderebilir mi?
Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir kimse senesi dolmadan vermek istediğinde zekatını dilediği yere kerahet bulunmaksızın gönderebilir. Ancak senesi dolduktan sonra başka bir beldeye göndermesi mekruhtur. Lakin başka beldede bulunan yakınlarına veya daha fakir olanlara gönderiyorsa bu durumda mekruh olmaz.